Evet, merhaba abi, hoş geldin.
Merhaba.
Nereden geliyorsun abi?
Eskişehir'den.
Yaş kaç?
elli.
Of. Direkt Afyon'a bastın geldin herhalde. Kaça düşmek istiyorsun?
Evet, direkt. kırk yeter.
kırk. Protezimiz nerede? Aha buradaymış. <laughs> O tarafa bakıyordum, bu taraftan çıktı. Herhalde çıt çıtlı protez düşündün abim.
Evet.
kırk yedi değil mi yaş?
elli.
elli. Kaça düşmek istiyorsun sen?
kırk.
kırk değil de böyle on beşe kadar düşürelim mi? <laughs> Hazırsan çıt çıta geçiyorum abi.
Tamam.
Kaşları kaldırın. Ne yapıyorduk? Eskişehir'e doğru uçuyoruz. Hop. Eskişehir'e gönderiyoruz abi. <laughs> Abi ne oldu?
Abi süper oldu. Eline emeğine sağlık. Çok güzel ya.
Ne demek, ben yapmadım da İsmail yaptı.
He, İsmail abim çok güzel.
<laughs> Şöyle gösterelim. İstediğin yaşa ulaştık mı?
Daha aşağı düştük ya.
Bundan sonra Eskişehir düşünsün o zaman.
<laughs> Tamam inşallah.
<laughs> Görüşmek dileğiyle.
Sağ ol.